Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 112 ATT günlüğü olarak sizlere sağlık astsubayı olmak için hangi aşamalardan geçiliyor onu anlatacağım. Bir de bir bilgi daha paylaşmak istiyorum size arkadaşlar. 10.000 abone olduk biliyorsunuz, yüzümüzü gösterecektik 10.000 abonede. 10.000 aboneye özel videomuzu çok yakında sizlerle paylaşacağız. O videodan sonraki tüm videolarda artık yüzümüzü göstererek video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi sağlık astsubayı olmak için geçirdiğimiz aşamalardan bahsedeceğim demiştim. Bu aşamalar nelerdir? Başlayalım. İlk dediğim gibi arkadaşlar TYT ile tercih ediyoruz. Tercihte 150 kişilik kontenjan oluyor arkadaşlar. İstanbul ve Ankara olmak üzere iki şehirde şu an sağlık astsubayı eğitim veriliyor. Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde veriliyor. Eski ismi olan GATA'da. Diyelim ki şimdi biz tercihimizi yaptık arkadaşlar. Tercih yaptıktan sonra 150 kişi arasından seçildik. Sadece o 150 kontenjandan çağırıyorlar ve ilk çağırdıklarında Ankara'ya MEPS okuluna çağrılıyorsunuz. Orada ilk olarak giriyorsunuz sırayla birlikte. Kendiniz erken gelme sırası olarak. Boy kilo endeksine bakılıyor. Paramedikle aynı arkadaşlar boy kiloda. Boy en az 1.65 olması lazım. Kilosu da boyunuzun en fazla 5 kilo fazlası, en fazla da 15 kilo azında olabiliyor. Yani diyelim ki 1.65 bir boyumuz var. 1.65 boyuna en fazla 70 kilo olabilirsin. En az da 50 kilo olabilirsin. Bunların aşağısında veya yukarısında bir değerlerde olursan elenirsin arkadaşlar. Paramedikle aynı. Sonra boy kilo endeksinden sonra ön sağlık şeylerini veriyorsunuz ve istenilen belgeler var. O istenilen belgeleri teslim ediyorsunuz arkadaşlar. İkametgahtır, sonra sağlık raporudur. O tür belgeler oluyor. Sonra sizi spor mülakatına götürüyorlar. Spor mülakatında ise ben size kısaca bahsedeceğim hangilerinden en az kaç tane yapılır diye. Barfix en az bir tane yapmak lazım. Durarak uzun atlama en az 165 santim yapmak lazım arkadaşlar. Eğilerek basketbol topu fırlatma var dizlerinizin üstünde. O da 9 metre en az yapmamız lazım arkadaşlar en az puan için. Bunların aşağısında yapan tabii ki de eleniyor.
Ve 2 tane sıfır çekme hakkınız var. Yani bir tane sıfır çektiğinizde elenme yok. 2 tane çekersen eleniyorsun. Devam edelim. Mekik 1 dakika içinde mekik çektiriyorlar. Bunların hepsi nizami bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Mekik 1 dakika içerisinde en az 20 tane mekik çekmek lazım. Ondan sonra en sona bırakıyorlar bunu daha çok. 400 metre koşu. 1 dakika 24 saniye içinde koşarsanız 1 puan alıyorsunuz. Ama 1 dakika 25 saniyede olursa 0. Yani en az 1.24'te bitirmemiz lazım arkadaşlar. Bunlardan da geçtiğimizi varsayıyoruz. Puanlarımızı aldık ve bu puanlar bizim hani öncelik belirlemiyor. Sadece bunlardan geçmek önemli ve bu sene yapılan da. Dediğim gibi 150 kişi alınacaksa 150 kişi çağırıyorlar. Elenen olursa da dışarıdan hiçbir takviye yapılmıyor arkadaşlar. Sonra sözlü mülakata geçiyoruz. Sözlü mülakatta içeride albay oluyor, psikolog oluyor ve sizlere istediği gibi bir sorular soruyor. Bu bilgi sorusu da olabilir, genel kültür de olabilir. Yani o gün kafasına ne eserse, dikkat sorusu da olabilir. Her türlü soru sorabilir arkadaşlar. Bu sorularda sizin bilmeniz önemli değil. Sorulara soğukkanlı bir şekilde cevap vermeniz, kendinizden emin olmanız önemli arkadaşlar. Bu sözlü mülakattan önce de bilgisayarda kişilik testi yapılıyor. Onu unutmuşum söylemeyi. Kişilik testinden sonra sözlü mülakata götürülüyor. O kişilik testine göre de sorular sorulabilir diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi sözlü mülakatta içeride albay, askeri bir komutan, bir iki komutan oluyor, psikolog oluyor. Onlar soruları soruyorlar. Bir sandalye var. Siz onların karşısına oturuyorsunuz. Dediğim gibi heyecan yapmadan bir cevap vermemiz lazım. Dediğim gibi arkadaşlar soruları bilip bilmemek önemli değil. Soğukkanlı, heyecan yapmadan yapmamız lazım. Tabii bildiğimiz sorular da olabilir ve dikkatli cevaplar vermemiz lazım. Tane tane güzel konuşmamız lazım. Bir anda mesela biri soru sorarken ikincisi soru sorabilir. İlk birincisinin cevabını verin. Ondan sonra ikinciye cevap verin. İkinci sorarken bir dakika hemen döneceğim gibi cevaplar verebilirsiniz. Evet, ondan sonra sözlü mülakattan çıktık. Sözlü mülakatta elenme ve geçme oluyor arkadaşlar. Geçerseniz sizi sağlık muayenesine yolluyorlar. Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ndeki hastaneye yolladılar arkadaşlar. Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni ismiyle. Sağlık mülakatında tepeden tırnağa her şeye bakılıyor arkadaşlar. Tüm doktorlara geziliyor. Bu 3 gün ortalama 3 gün 4 gün sürüyor. Diyelim ki sağlık mülakatından geçtiniz.
Geçemezseniz elenmiş oluyorsunuz. Gene bu belgeleri bitiriyorsunuz. Bunları sağlık kuruluna teslim ediliyor. Geçen de olsa geçip geçmediğinizde sağlık kurulunda öğreniliyor. Sağlık kurulunda askeri öğrenci olur veya askeri öğrenci olamaz raporu veriliyor arkadaşlar. Bu raporda alamayanlar tabii ki de elenmiş oluyor. Alanlar ise ertesi gün bu belgelerin aslı çıkıyor. O belgeler bunun aslı olmuyor. İkinci gün aslı belgeleri çıkıyor. Onları da GATA'ya teslim ediyorsunuz, üniversiteye. Çünkü eğitimini Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde alınıyor arkadaşlar. Ankara ve İstanbul olmak üzere. Oraya aslında teslim ettikten sonra birkaç gün memleket izni veriliyor. Artık askeri öğrenci olduğum sayılır arkadaşlar. Birkaç gün izin veriliyor demiştim. Orada eşyalarınızı topluyorsunuz, vedalaşıyorsunuz ve okul açılmadan önce geliyorsunuz ki siz daha intibak eğitimi alacaksınız. Eşyalar hazırladık. Okula erken geliyoruz birkaç hafta. Okula erken geldik, biraz durduk. Sonra eğitime gidiyoruz. Askeri eğitim, intibak eğitimine arkadaşlar. Orada da birkaç hafta eğitim alındıktan sonra yemin töreni oluyor arkadaşlar. Yemin törenine aileler de çağrılıyor. Yemin töreni olduktan sonra artık tam askeri öğrenci oluyorsunuz. Ondan önce askeri öğrenci adayıydık. Yemin törenini yemin ettikten sonra askeri öğrenci oluyoruz arkadaşlar. Sonra izin verilmeden hemen ertesi gün üniversiteye dönüş oluyor. Çünkü zaten üniversite başlamış oluyor. Üniversite başlıyor. Bir iki hafta geriden gelmiş oluyorsunuz. O açığı kapatmak zor değil, kolay arkadaşlar. Biraz daha fazla çalışmak lazım. Zaten bir iki haftadan da fazla kayıp olmaz. Dediğim gibi üniversiteler İstanbul ve Ankara'da bulunuyor arkadaşlar. Şu an iki tabii ki de. Belki ilerleyen yıllarda daha çok üniversitede, daha çok şehirde yapma ihtimalleri var mı yok mu bir tahminim yok. İstanbul'da Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Ankara'da da Gülhane Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Sadece bu iki üniversite var arkadaşlar. Sadece devlet temelli olarak sağlık bilimleri olarak tek bu üniversite var. Sadece sağlık eğitimi veriliyor. Burada sivillerle okunuyor arkadaşlar. Siviller ve askeri öğrenciler karışık oluyor. Hem İstanbul'da hem Ankara'da. Ondan sonra burada 2 yıl eğitim alınıyor arkadaşlar. 2 yıldan sonra bir 3 ayda Sıhhiye Okulu'nda Samsun'da eğitim görülüyor. 2 yıl bitti. 3 ayda Samsun'da eğitiminiz bitti. Ondan sonra dağıtım süreci başlıyor. Artık sağlık astsubayı olarak mesleğe adımımızı atıyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar.
Bu aşamalar ben size kısaca anlattım. Bunlar daha uzun bir şekilde de anlatılabilirdi arkadaşlar. Bu videolara daha çok izlenme, beğeni, paylaşım, yorum gelirse biz bununla ilgili canlı yayın da açarız. Birebir sizin sorularınızı da cevaplayabiliriz. Zaten Sağlık Astsubayı bölümü oynatma listesi oluşturdum ben. İlk videomuzu attık dün akşam arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu da bu pazar günü çekiyorum ve bu pazar günü atacağım o videoyu. Ve bu sağlık astsubayı olarak ona yakın video çekmeyi planlıyorum. Çünkü çok istiyorsunuz bu konu hakkında bilgilenmeyi. Canlı yayın da açılabilir. Tabii ki de izlenmeler ve buna ilgi ne kadar fazla olursa, ne kadar ilgi olursa o kadar daha çok video gelir bu konu hakkında. Diğer konular hakkında da videolarımız gelecek arkadaşlar. Uygulamalı konular gelecek. Dediğim gibi 10.000 aboneden sonra yüzümüzü göstermeye başlayacağız. Çok yakında 10.000 aboneye özel videomuz da gelecek. Evet, verdiğimiz emeği görmeniz dileğiyle arkadaşlar. İnşallah size yardımcı olabiliyoruzdur. Bu videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basmanız yeterli. İyi seyirler.